Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle pizza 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 versus muhtemelen ee, ya Big Boss'lardan birisi ya da Fisheye. Bu yeni pragmatik oyunu var ya, Fisheye. Yeni pragmatik oyun diyorum. Öh. Öh, altı sene oldu oyun çıkalı. Fisheye, Fisheye işte ya. En son ee, balıkçıların böyle bir garibi çıkmıştı ya. Onu deneyeceğiz. Ee, ikisi de çıktıktan sonra pizza pizza pizzayı yine de denedik de Fisheye'yi çok fazla oh, çok fazla denemedik abi Fisheye'yi. Ee, ikisinden de çok oyun geliyor. Bu pizza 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 da çıktıktan sonra böyle biraz oyun geldi. Sonrasında unutuldu bence oyun. Ama yine Big Boss'lardan herhangi bir eksiği yok. Bu aralar dediğim gibi farmlama modum olduğu için biraz farm üzerinden gideceğim. Satın alma yapmayacağım ikisini de. Zaten free spin'e girecek, yüksek ihtimalle gireceğine inanıyorum, daha doğrusu öyle söyleyeyim. <coughs> Ne yapacağız? İkisinden de yüzer spin atacağız. kırk bin liralık kasamız var. yüz spin, pardon iki yüzer spin atacağız. yüz dedim. iki yüz spin burada, iki yüz spin diğerinde. En çok hangisi verirse orada devam edeceğim abi. Burada en fazla parayı alırsam buraya döneceğim. Diğer taraf en fazla en fazla parayı verirse orada devam edeceğiz. Bu saatten sonra yok canım orada devam etmek istiyor, burada devam etmek istiyor, yok. Hangisi güzel para veriyor orada devam edeceğim. Hırs yapacağım muhtemelen, yapmayacağım demeyeyim. Ee, onun için erken <laughs> konuşmaya çok gerek yok ama hangisi daha fazla para verirse orada devam etmek istiyorum beyler bayanlar. Bakacağız. Göreceğiz. Kararımızı vereceğiz oyunun gidişatına göre. Neyse, ee, pizza pizza pizzadayız. yetmiş spinimizi attık. Tertemiz. Bu arada sizler de kanala abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenle giriş yapıp oyununuzu oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumlarda. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamak istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ, cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Hadi bakalım, on spinimiz başladı. Pizza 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 güzel oyun. Bol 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 şey atan bir oyun. Ee, altın biber atabilen bir oyun ama göreceğiz. Burada ilk arabayı alacağız. Ya da burada alacağız. İlk arabaya bak. Bir üst tura çıkartabilir ha. Her spin'e bir tane atabilir şu anda. Yapar. Gelecek gelecek de bin iki yüz. Muhtemelen bir tane daha atacak. Son spin, her spin'e bir tane atabilir. Oh! Yok mu, kaynamadım mı araya? Nice. <laughs> Ah, araya bir tane böyle altın biber kaynasaydı ya şununla beraber, ne kadar güzel. Bir tane daha. Tamam. Nice nice nice. Güzel oldu. Oh lan. Ah ulan oğlum. Gayet iyi bir başlangıç oldu. Çok iyi.
Hmm. İşte o altın araba geldiği zaman altın biber falan kaynat. Hiç fişe geçmedik mi yoksa? Acaba on beş spinli bir başlangıç oluyor dört scatter'dan. Ana niye bayısın lan? Pizzacı ne yapıyorsun lan? Deli manyak. Gönder bakayım. Olur, daha on spinimiz var. Doğru, on beşten başta başladık biz. ondan başlamadık. Ben beş spin falan kaldı diye düşünüyordum. Doğru doğru doğru. Hadi bakayım. Şimdi dur. Bir matematik yapmamız lazım. Burada daha yüz spini bitirmedik ayrıca. O da var. Olur. beş spinde iki tane gelebilir. Paramız çok az. Bir tane daha garanti gelir ama ikinciyi bilemem. Nice. At lan artık. <laughs> Hadi oyun. Son olmuş olabilir ya. İnşallah iki tane daha atar da. Ne ikisi? Minimum üç. Her spinde bir. Nice. Güzel. İki tane daha. Şuraya geleyim. Tamam, bir tane daha at. Boş ver o zaman. Bir tane daha at. Şuraya. Olsun. Hadi iki x'ten, üç x'ten, iki x'ten devam. Yanlışlıkla bastım. Boş geçmezsin. Aha. Ver oğlum. Acı atıyorum abi. Olur, iki bin iki yüz. Güzel. Aa, çarpı iki, dört bin dört yüz. Nice. iki free spin'den de yüz x'ten fazla aldık. Çok iyi. altı yüz olur. bin iki yüz de buradan. Olur olur olur. iki tane kaldı. beş spin'de iki tane. beş spin'de iki tane. Bir tanesi altın araba. <laughs> Olur mu acaba? Gelirse tabii, biz geldi de altınını bekliyoruz. Tamam, bir tane daha ver. Bir tane daha ver lan. altmış bin liraya çıktık bu arada. Üü. Nice. Nice. Şimdi daha yüz spinimiz devam ediyor ayrıca, değil mi? Evet, son on spin. Tertemiz ya. Bir yüz daha. Minimum ellideyiz arkadaşlar burada. Şimdi sonrasında bir fişa yapacağız. iki yüz spin oradan en az bir tane free spin'e gireceğimi düşünüyorum orada. Ee, çok iyi durumda olursak devam. Hmm. <laughs> yüz yirmi spinde üç tane free spin ha.
Lan sen bizi özledin mi lan? Lan biz seni bayağı ihmal ettik galiba. Ne oluyor? Ço- son <laughs> zamanlardaki slotların en iyi performansı arkadaşlar bu. Papat papat papat. Tertemiz, nice. <laughs> Güzel vallahi ödemese bile çok hoşuma gitti. Aha. Şu an ödemese bile benim için çok okey. Ki ödüyor da Şero. iki altı yüz burada, iki altı yüz buradan, beş iki yüz daha nice oğlum. Olur. Olur olur olur. Bir üst garantili. Her free spin bir üst garantili. İlk spin'de giremedik. Orada da çok güzel para verdi. Olur. Bir tane daha atar mısın? Lütfen. Kırma beni aslanım. Bir tane daha. Şu son spinde bir tane daha. Yine iki yüz topla. Hiç önemli değil. Ne? <laughs> Yemedi. Olsun. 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 Güzel gidiyoruz. Pizzaya bak hele ya. Vallahi bayağı oldu gelmeli de. Pişman olduk bayağı önceden beri gelmediğimize. Ben o diğer saçma sapan oyunlarda o kadar uğraşacağım ama pizza pizza pizzaya gelseymişim keşke. Şimdi buradan bir tane topla. Haydi burada. Hadi artık bir üst turu görelim. Yok, yemeyecek. Tamam. Olsun, sıkıntı değil. Burada ikili atmaz. Belki bir tane atarsa yüzde ikisi perçinlemiş oluruz. Olsun, tamam. yirmi spin. Güzel güzel güzel. dokuz bin yedi yüz daha altmış yedi bin liradayız. altmış bin lira garantiyle çıkacağız biz buradan arkadaşlar. Bu da muazzam bir şeye geliyor. Yeme de yanında yat. Hatta bir tane bile bir tane daha free spin bile atabilir. İnşallah. İnşallah kardeş. Dur şimdi. altmış spinimiz var. Dediğim gibi garanti altmış bin liradayız. Fisheye'dan da yanlışlıkla bir tane free spin'e girsek her türlü kârda kapatırız. Yetecek kadar kâr olursa bırakırım. Hiç daha buraya dönmem. He, çok güzel kâr ettik. Fisheye'da bile devam edebilirim. Buradan aldık alacağımızı sonuçta. Bilmiyorum, şu anda tamamen ee, duruma göre konuşuyoruz. Çok sinir olursam oradan devam ederim. Böyle yeterse orası da buraya gelebilirim. Belki dümdüz bırakabiliriz. Bilmiyorum, bakacağız. Olur. iki bin üç bin de burada vardır. bin altı yüz iyi. Free spin'e girdik sandım ben. Kayda bakıyordum bir anda bir şey var mı diye.
Tamam. Geçiyoruz arkadaşlar fişaya. Haydi bakayım. Evet beyler bayanlar, geldik fişaya. Şimdi bize buradan babuş öyle bir free spin lazım ki öyle bir free spin lazım ki arkadaşlar bizi mutlu ayırsın. Burasını, buraya da bayağı çıktıktan sonra çok çok uğramadım buraya ya. Yalan söylemeyeceğim. Yani baya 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 uğramadım. Belki burası da aynı şey yapar. Yani pizza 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 ikisi de uzun zamandan beri girmediğimiz oyunlar aslında. O ne yaptı lan öyle, üçlüyü de saymaya başladı niyeyse. Bize bir free spin lazım canım. Çok zorlamadan, elden ayaktan düşmeden. Şimdi hangisi mantıklı onu düşünmemiz lazım ilk önce. Buradan hiçbir şey alamazsak burayı zorlayıp free spin'e girmeye mi? Yoksa hazır aldığımız yer varken oraya girmeye mi? Peki ya orası da artık vermezse? Onu da düşünmek lazım. Ufak çaplı bir düşünce. Ya bir de sonrasında şey oluyor ya. Siz de saçmalıyorsunuz bazen. Üf, harbiden bak ha. Şimdi şey diyeceğiniz. Ha, hazır veren oyun var, çıkacağınız oraya gideceğiniz. Ya nereden bileyim ben? Ya bu verse, ya oraya geçtiğimizde o vermese. Bu sefer de şey diyeceksiniz. Diğer taraftan aldın işte alacağını. Niye bırakmıyorsun? Bura oyunun şansını zorla. Yani iki ucu boklu değnek arkadaşlar. İkisi de her an her şey yapabilir. Slot bunlar sonuçta. Her spinde farklı bir ihtimalimiz var da. Ya hangi, nereden bileyim hangisine verecek? Bilsem oradan çıkmam. Bilsem buraya gelirim, burada harcarım. Deniyoruz şansımızı işte. Bakacağız. Ama bir tane free spin'e girmek istiyorum burada. Free spin'e giremezsek hırs yaparım. sekiz yüz elli ara ödeme yapmıyor it. Çok seri ödüyor ama yeterli ara ödeme yapmadı. Bir tane de free spin istiyorum ben her şeyden evvel.
Aslında ellide de dursam da okey de şu yirmi spin. Aa, <laughs> mükemmel zamanda geldi. <gasps> Uhu. Her dördüncüde level atlıyoruz. Hiçbir işe yaramıyor. Ekstra on spin veriyor. Bizim için en önemli şey o ablaların gelmesi. Küçük küçük ablalar var ya. Küçük firavunlar. Hadi bakayım. Bana buradan en azından böyle bir üç beş bir şey ödese. Yani üç beş harbiden üç beş yeterli. O yüz iki yüz spini tamamlayayım. elli bin liranın üzerinde olayım yeter. <laughs> Ben orada mutluyum işte. Nice. iki bini geldi. Güzel. Sanırım yetiyor bu. Şurayı da mesela toplasam hayır demezdim. Sen de var ya oyun. Çok pinti çıktım be. beş yüz daha. Bir tane daha gelmez. iki bin yedi yüz de burayı tamamlarız. Tamam. Şimdi bir bakayım kaç spinimiz var. Bu da çok kötü geçti. Tamam, her türlü atıyoruz. Tam da elli bin lira. Ulan on bin lira karlı. Oo temiz. Vallahi de devam etmem. Free spin çok kötü geçti. Bir tane daha free spin atabilir seriden. Ama hiç onu beklemeyeceğim. Hiç de şansımı zorlamayacağım. on bin lira karımı yapmışım ben. Şöyle bir on spin daha gideceğim burada. Geldi geldi gelmedi. Öptüm seni. Bay bay. Oo güzel. Nice. E hadi o zaman. E hadi o zaman biraz daha şımarıp atıyoruz o zaman. Şöyle yirmi spin. üç bin liradan. <laughs> Bilsem işte üç yüzden çeviririm. Bilsem işte üç yüzden çeviririm dedim. Bir yirmi spin daha fazla atayım bari. Baştan başlıyoruz. Hem de üç yüz liralık balıklar artık yok. Ne zaman toplayacaksın canım? Kaçırdığım balıklar güzel balıklar. Yapma. Şuradan bir yedi bin lira ver. Bak yüz x bile değil. elli x lan. elli x ver bana yeterli. yedi yüz ellilik balıklar da gitti. Bir elli x istiyorum sana. yedi bin liracık. Artı bir spin. Daha bu bir kere geldi. Üf, tamam sen iyisin, hoşsun da sen lazım. Şu an bize üç tane şundan lazım. iki tane şu balıktan topla. Ona da okeyiz. Toplayacak bir tane daha bence.
Bence bir tane daha toplarsın sen. Hadi güzelim. Nice. Huh, altmış. <laughs> altmış olmuyor değil mi? Oluyor mu lan? Oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor mu? Oluyor, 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 oluyor. Ay bir tane daha. Nice. Dünün acısı da çıktı. Oh. Ya yemin ediyorum saçma sapan oyunlarda uğraşıyormuşuz. Ben bu saatten sonra balıkçılardayım. Nerede balık var ben onları toplayacağım abi. Pizza yapacağım, balık toplayacağım, bir şeyler yapacağım. yetmiş. Tertemiz. Oh. Oh be. Dünya varmış. Şöyle. Sen de bir git. Tamam beyler bayanlar. Yemin ediyorum uzun zaman sonra çektiğim en stressiz, en tertemiz video oldu. Özlemişim böyle kazançları. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bol şanslar efendim. Bay bay.